Reel sayı dediği zaman doğrudan başlangıçta tam sayı seçmiyoruz. Uçtaki sayılara göre işlem yapıyoruz. Şimdi çift kuvvet alındığı zaman eşitsizlikte iki tane durum var. Bunlardan bir tanesi uçtaki sayılar zıt işaretlidir veya aynı işaretlidir. Eksi eksi olabilir, artı artı olabilir. Bunlar iki farklı şekilde yapılıyor. Önce x'ten başlayalım. Karesini aldığımız zaman uçtaki sayıların karesini alırız. dokuz ve dört olur. Büyük olan hangisi? dokuz. Dolayısıyla x kare dediğimiz zaman dokuzdan küçük olacak. Burada eşitlik olduğu için buraya da yine dokuzu yazıyoruz. Diğer taraf her zaman eşitlik var. sıfır olur. Çünkü eksi üç ile iki arasında sıfır bu kümeye dahildir. Karesini aldığımızda sıfır olur. Küçük olanı ihmal ederiz. Diğer taraftan y'nin karesi dediğimizde eğer her iki taraf aynı işaretliyse doğrudan kareleri alınır. birin karesi bir, eşitlik yok burada. Küçüktür. Y kare diyoruz. Daha sonra da yine küçük eşit üçün karesinden dokuz oldu. Taraf tarafa toplama yapıyoruz. Kesişim kümesi alınacak aynı zamanda. Birinde var, birinde yoksa yok kabul edilir. bir küçüktür x kare artı y kare. Diğer tarafta da küçük eşit on sekiz olur. Buna göre en küçük tam sayı değeri dediği için sol tarafa bakıyoruz. Birden büyük olan en küçük değer ikidir. Doğru cevap E'dir.